bin dokuz yüz kırk dört, bin dokuz yüz kırk yedi yılında Erzincan'ın Akdağ köyünde doğdu.
Gümüşhane.
bin dokuz yüz altmış dört yılında evlendi. yirmi beş sene değişik firmalarda çalıştı. Toplam olarak yedi çocuk dünyaya getirdi. üç çocuğunu kaybetti ve dört çocuğu yaşıyor. otuz beş yaşında Selma, otuz dört yaşında Kezban, otuz bir yaşında Sevgi, otuz yaşında Özkan isminde dört çocuğu ile bazen mutlu, bazen hüzünlü olarak yaşamına devam etmektedir. on beş seneden on beş senedir de eşinin hastalığı nedeniyle mahkeme kararıyla eşine ve çocuklarına refakatçi seçilmiş. Bu yaşam süreci için içerisinde birçok zorluklara karşılaşmış olmasına rağmen hayata sevgi ve neşeyle bakan yılın annesini huzurlarınıza davet ediyorum. Yılın annesi Sayın Bahar Kılıç. Pazar, Pazar buraya davet ediyorum. Kendisine bir küçük hediyemiz olacak, olacak. Onu kendilerine sunuyorum bizim dernek adına. Kendisine Allah uzun ömür, sağlık, neşe, sıhhat, ne bileyim diyecek bir şey bulamıyorum. Allah yardımcısı olsun. Bütün annelerimiz muradını alsın. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Senede bir gün hak edene yılın annesi seçeceğiz. Sevgili Bahar ablacığım, seni çok seviyoruz. Her zaman yanındayız. Ağlama. Sen ağlarsan biz de üzülürüz. Biz sana çok teşekkür ediyoruz. Ve sana bu hediyeyi takdim ediyoruz. Hep beraber bir resim çekelim.
Tamam, çekiyor, video çekiyor.